Efendim Pelin?
Aa, ay ben seni mi aramışım yanlışlıkla ya? Şey, e, annemi arayacağım diye. Sen e, özel bir yerde değildin değil mi? Yani bir görüşme, toplantı falan.
Yok ya, ne görüşmesi. Ya iyi oldu aslında böyle araman. Ben de seni arayacaktım. Ya, benim seninle konuşmam gereken çok önemli bir konu var.
Ee, niye? Niye? Ne oldu ki? Ne diyeceksin?
Ya böyle telefonda falan olmaz. Ee, sen neredeysen konum at, ben oraya geleceğim.
Tamam. Tamam. Hemen atıyorum.
Tamam, görüşürüz.
Ay. Ay kesin kötü bir şey söyleyecek. Yani böyle telefonda olmaz dediğine göre böyle alıştıra alıştıra yani beni üzmemek için. Konum. Ne? Ya nasıl yapar böyle bir şey Başak'a?
Ya Pelin, ne güzel izah ettim durumu. Ya nasıl bu sonuca varabildin? Ya Bülent'in bir şey yaptığı yok diyorum. Ortada bir yanlış anlaşılma var, o kadar.
Ya sen önemli bir şey var, telefonda olmaz, gelip konuşmam lazım dediğinden beri bak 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 nasıl titriyorlar. Yani hala. Ya siz erkekler nasıl varlıklarsınız ya? Hiç mi düşünmüyorsunuz bizi?
Bravo yani. Ya mantığın bittiği yerdeyiz şu an gerçekten. Hadi suçu günahı olmayan Bülent'i gömdük. Tamam. Konuyla uzaktan yakından alakası olmayan bana ne zaman geldi sıra?
Aynısınız. Çünkü erkeksiniz. Yani senin de çok rahat yapabileceğin bir şey bence bu.
Ya bilinçli yapılmış bir şey değil diyorum. Tabii ki benim de başıma gelebilir. Ya bu yanlış anlaşılma adı üzerinde. E çocuğun bir şey yaptığı yok.
Ay zavallı arkadaşım nasıl da sevinmişti ya. Yani duyarsa kahrolur.
İşte seni de bu yüzden çağırdım. Duyacak. Ama hep beraber anlatacağız bunu. Yani kızı kırmadan dökmeden bu sorunu çözelim diyorum.
Ay nasıl olursa olsun yani o kız yataklara düşer, yemeden içmeden kesilir. Ya ev falan bile baktı, intihara kadar gider Sinan.
Pelin, abartma istersen. Ya bak üzülecek, üzülmeyecek demiyorum. Ama kaybedeceği bir şey yok. Yani Bülent hala onu seviyor.
E tamam. E evleniversin o zaman. Yani madem seviyor. E hazır teklif de etmiş.
Pes yani Pelin. Olur mu hiç öyle şey? Kendinden düşün. Sana böyle bir evlilik teklifi yapılmasını ister misin?
Tavuk kovalarken dudaklarımız değdi diye öpüştük sanıp sevinen insanım ben be. Yanlış manlış et bakalım nasıl seviniyorum hem de. Asla istemem.
Bak ne güzel söyledin. Başak da istemez. Ya Bülent de istemiyor zaten. Olayın doğal seyrinde gitmesini istiyor. Ben konuştum onunla. Dördümüzün olduğu bir yemekte bunu ona anlatacak.
Başak'ı da oraya ben getireceğim, değil mi?
Aynen öyle. Dediğim gibi biz bir ara kalkacağız. Daha sonra Bülent durumu güzelce izah edecek. Ufak bir terapiden sonra konuyu kapatmış olacağız. Hepsi bu. Benim şimdi gitmem lazım. Avukata yetişmem gerekiyor. Tamam, akşam görüşürüz.
Zavallı arkadaşım.
Ne olursa olsun sen benim aşkımsın ve öyle kalacaksın. Ve inanıyorum... Yok bu ve olmadı ya. Kitap cümlesi gibi cümle. Ee, inan, inanıyorum ki, inanıyorum ki biz evleneceğiz. Ama şi- şimdi değil. Bu, bunu biz istediğimiz zaman evleneceğiz. Birlikte karar verdiğimiz zaman. Şimdi değil. Şimdi değil.
Gayet iyisin.
Birlikte. Abi ben bunu böyle kaydetsem sen sonra götürüp izletsen olmaz mı?
Annem olsa şöyle derdi. Kıza inme insin yani orada, öyle mi?
Öyle de bana inme inecek ama abi vallahi içim sıkışıyor ya.
Ya korkma. Sakin ol kardeşim. Halledeceğiz.
Kız o Simoş mu? Bak dördümüzün eğlendiğini duyarsa vallahi bizi kıtır kıtır keser.
Ay hayatım niye kıtır kıtır kessin? Haberi var söyledim ben. De evde çocuk var diye şimdi iki gün üst üste çıkmayayım dedi.
Bak gördün mü? Biz evlenince hemen çocuk yapmayalım. Önce biraz gezelim. Sen de artık bu işin adını koy.
Tamam koyarız. Koyarız elbette. Şimdi sen adını koydun diye çok fazla kaptırma kendine. Bence yani dünyanın bin bir türlü hali var. Her şey olur.
Kız tabii bilmiyor muyum Peluş'um?
Buyurun varız.
Alnımıza ne yazıldıysa o, evet.
Hatırlat bana, bir ara annemi arayacağım.
Heh, tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk, hoş bulduk.
Ya şuna bak, ben bununla evlenmeyeyim de ne yapayım ya? Bana söyler misin? Beni ayakta karşılıyor ya.
Ee, geçsek mi artık?
Hadi bakalım. Buyur. <clears throat> İnsan hayatı değişik sürprizlerle doludur. Yani e, günden güne farklılık gösterebilir bence.
<laughs> Politikaya mı atılacaksın Bülent dermişim.
E, yok Başak, aslında bir yere varmaya çalışıyorum ama...
<laughs> Ne yapıyorsun? Sen sürpriz deyince aklıma ne geldi? Dün aklıma şöyle bir şey geldi. Dün gece tam yatacağım sonra oturdum kendi kendime güldüm. Ben bu arada arada böyle kendi kendime falan gülerim. Yani bunlara <laughs> hazırlıklı ol. Neyse bombayı patlatıyorum. Ya ben o yüzüğü yutsaydım?
Keşke ya.
Keşke.
Yani yutsaydın da ben de seni ne kadar sevdiğimi göstermek için gidip başka bir yüzük alsaydım, sen onu da yutsaydın, sonra öbürünü de yutsaydın, hepsini yutsaydın onların.
Ya Peluş'um ben bu adamla evlenmeyeyim de ne yapayım ya? Baksana beni ne kadar çok seviyor.
Ay elbette sevecek bebişim. Sen sevilmeyecek kadın mısın?
Ee, ben bir tatlıya bakacağım. Pelin, sen de bana yardım etmek ister misin?
Ay tabii ki.
Oo, altın kalp mi geliyor yoksa?
Altın kalp hikayemiz böyle dilden dile anlatılıyor galiba.
Efsane gibi kulaktan kulağa yayılıyor.
Efsane gibi. Buyurun Pelin Hanım.
Ay benim içimde çok kötü bir his var. Yani bence senin arkadaşın bu konuyu eline yüzüne bulaştıracak.
Bence senin arkadaşın bir sussa, benimki konuyu güzelce izah edecek de. Kız susmuyor ki. Çocuk ne yapsın?
Ya bırak lütfen. Bu konunun güzel izah edecek bir tarafı mı var acaba?
Tamam bırakayım. Şu dilden dile anlatılan efsanevi altın kalp tatlımızın hikayesine gelelim istersen. Bu konuyu biraz açmak ister misin?
<laughs> Ya Başak işte hep konuşuyor biliyorsun her zaman geldi yani. Ee, konuşuyor işte. Ha?
Ne güzel işte. Sen de konuş.
Bir dakika. Sen az önce bizim tatlımız mı dedin?
Değil mi? Bize özel.
Evet. Yani bazıları izin verse başka özel şeylerimiz de olacak belki ama...
Diyene bak. Geçen gün ne olduğunu anlamadığım bir kıskançlık krizine girmeseydin bu özel şeyleri paylaşabilirdik.
Ben.
Hı hı.
Hiç de bile. Ya sen asıl şey bak, bir arkadaşına bak ya, Rüzgar'a bak yani sürekli gözleri üzerimizde.
Aa, şöyle. Gelelim konumuza.
Esas konuya gelecek olursak.
E gel aşkım. Hadi bak bir türlü gelemedin. Ter içinde kaldın gel.
Şimdi bizim bugün burada toplandığımızın bir sebebi var.
Evet, beni şövalye ilan etmek.
Başak.
Tamam şaka yaptım ben. Pelin söyledi, kutlama yapacağız.
Evet, yani kutlama ve konuşma. Yani e, bazı ayrıntılara dair konuşmak için.
Tamam ben anladım. Sen şimdi böyle kız isteme, söz, nişan, düğün falan onları konuşalım diyorsun. Çok haklısın. Her şey paldır küldür oluyor çünkü.
E, aslında daha genel. Yani daha genel bir şeyden bahsedecektim ben. Bahsedeceğim de yani. Ama daha genel bir durum bu. Şimdi...
Yok. Yani Bülent bir şeyler anlatıyor ama bence daha konuya giremedi. Ay canım arkadaşım nasıl da mutlu. Birazdan çok üzülecek.
Tamam. Tamam kuzum. Konuşuruz. Hı hı.
Öptüm ben de, bay bay.
Kuzum ya. Vallahi kıyamam Başak'a. Ya nasıl toparlayacağız biz bu kızı?
Of. Hayır Allah vere de inşallah öğrenince sinirden yüzüğü bir kenara fırlatıp atmaz. Koskoca dükkan, ben nasıl bulacağım o yüzüğü ya?
Hakan sen hala daha yüzük diyorsun ya. Ya kız yıkılacak, al eserini övün.
Ya Simay bu kadar olmaz ama yani.
Sen yaptın oldu ama.
Kızım yeter artık ya. Sanki ben Başak'a komplo kurmuşum gibi. Allah Allah. Ben o yüzüğü sen mutlu ol diye aldım. Sen ne yapıyorsun? Beni günah keçisi ilan ediyorsun. Yok arkadaş, duramayacağım ben daha fazla, yok.
Bir şey derdim de neyse.
Allah Allah.
Söyleyeceğim valla çatlarım. Babama çok ayıp bir şey yaptım bence.
Canım sen büyüklerin işine karışma tamam mı Bengüsücüğüm? Bak kızmaya başlıyorum gerçekten.
Bazen sen benden daha çocuksun.
Hah, aferin. Aferin kızım, koru babanı. Tamam koru. Aferin, çok güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.